on üç Kasım bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Nevada'da yirmi sekiz galibiyetli namağlup Evander Holyfield ile otuz bir maçının hepsini kazanmış yenilgisiz Riddick Bowe tartışmasız şampiyonluk için kapıştı. Bir tarafta şampiyon Evander en prime zamanlarını geçirirken diğer tarafta kendisiyle ağız dalaşına dahi girmek istemeyeceğiniz önüne geleni ringe gömen Riddick Bowe. Evander Holyfield son iki maçında Bert Cooper ve Larry Holmes'u, Riddick Bowe ise Everton Martin ve Pierre Kotzer'i yendi. İkisinden birinin kırılacağı efsane maç başlamak üzere.
Or will it be the man with greater experience and ring Holyfield?
Birinci roundda Evander üçlü dörtlü seri yumruklar atarken Bowe, Evander'ın attığı her yumruğu sol kroşe ve aparkatları ile karşılık verdi.
Hook to the body by Evander Holyfield.
And
Patience early because he doesn't like
the right hand leads of his own. Oh, so far away at the end of Bowe's answers with one punch in return, and Holyfield again.
Holyfield.
Here and see how this fight. What Holyfield is trying to do right
Too many.
Fırtına gibi yumruklaşan iki boksörün maçında ikinci round başladı. Evander ikinci roundda da şampiyona yakışır bir şekilde dövüşürken Bowe daha genç ve daha iri olmanın avantajlarını kullandı. İki boksör de round boyu kırıştı ve sokak kavgasındaymış gibi dövüştü.
Evander Holyfield showing his warrior.
The Holyfield may be the most telling blows in the whole fight.
Left hooks by Bowe, two of them.
in close, Bowe lands a couple of short punches and seems quite happy to, to fight in exchange. Stop them. Neither.
Üçüncü round başladığında Evander sağ kroşelerini konuşturdu ama Riddick Bowe Evander'a kendisine ne yaparsa daha şiddetli bir şekilde karşılık verdi. Özellikle round sonlarındaki kapışmalar seyircileri çıldırttı.
Last corner to go to double.
These are all Bowe.
Happen. It's gonna be a big.
There's the left hook by Holyfield. And another, and another, and another. Holyfield wobbles Bowe on the...
He's never
All right. Let's take a look at this last exchange with those left.
üç round boyunca iki boksör de inanılmaz sayıda ve sertlikte yumruk atmıştı. Dördüncü round başladığında Evander da Bowe da kazanmak istiyordu. Sarılmanın olmadığı maçta Bowe Evander'a bel altı bir vuruş yapsa da puanı silinmedi. Dördüncü roundda da kırışmalar devam etti.
throw twenty more.
Found it partially blocked by him with the left jab and going inside and warring. Shot. Low blow. There's a left and a right by Holyfield.
beş ve altıncı roundlarda iki boksörün birbirine atmış olduğu yumruklar kemik sesi çıkartacak derecede şiddetliydi.
Nice, what a weapon. Instead of giving Riddick the wrong...
Say, hey, keep that left hook out of the business.
Trying to reestablish the jab.
Trying to just lean on the head, you get side to side.
And Holyfield has landed left.
altı round bittiğinde dövüştükçe açılan Riddick Bowe yorgun şampiyona yedinci roundda da sağ aparkatlarını, kroşelerini ve kapatma yumruklarını vurdu. Evander Bowe'a tepki veremedi. Bowe yedinci roundda üstün olan taraftı.
Long left hooks right now because the
Fighting at close quarters. Very, very well for
Now, Evander Holyfield.
Blood.
sekizinci rounda hızlı başlayan Evander Holyfield kendisinin şampiyon olduğunu herkese hatırlattı ve round boyu Bowe'u yumrukladı. Round sonunda iki boksör de attığı yumruklardan dolayı çok yorgundu.
Tired passage again. Holyfield twice land zone.
that. It was.
Gloves. That guy is
dokuzuncu round başladığında Evander Holyfield da Riddick Bowe da maçı kazanıp kemeri beline takmak istiyordu. İki boksör de vazgeçmiyordu.
Evander starts to stick the jab with more effect.
dokuzuncu roundun sonuna kadar iki boksör yumruklaştı. Bowe, Evander Holyfield'a göre daha fazla yumruk atmış ve sayı olarak üstün olan taraftı.
Stuns Bowe. The referee. Right field, and again he shook the sweat off of Bowe.
onuncu round başladığında Evander Holyfield'ın savunmasındaki boşluğu gören Riddick Bowe çok sert bir aparkatla Evander'ı iplere uçurdu. Ayakta zor duran Evander, Riddick Bowe'un vahşi saldırısına maruz kaldı. iki dakika boyunca Bowe Evander'ı dövdü.
He's hanging in there. Gets away from a right hand, blocks another one. Bowe throwing and throwing, now goes to the body. Holyfield somehow standing up, but staying too close to Bowe.
Referee, referee.
Joe Cortez and by Holyfield. Round
Take a look, folks, because what you saw in this round, it doesn't get much better than this. Holyfield staggering into the corner.
Riddick Bowe'dan çok sert darbeler alan Evander ayakta kalmayı başarsa da Bowe'un knockout yapma isteği artmıştı.
What that conditioning and those recuperative powers. How can you believe that a fellow who looks like this in the first minute and a half is gonna dominate this?
on birinci round başladığında Evander tekrardan büyük bir hata yaptı ve Bowe sağ kroşe ile Evander'ı yere düşürdü.
career, Evander Holyfield.
Eline gelen bu fırsatı değerlendirmek isteyen Bowe on birinci roundun sonuna kadar Evander Holyfield'ın pestilini çıkardı.
There's the uppercut again. The mouthpiece is out of Holyfield's mouth, and he's gonna go down. His career, he's been knocked down. First time he has actually gone to the canvas. It could be all
Little up, short up. When it turns it
in the crowd.
on birinci roundda da Evander'ı yere seren Riddick Bowe'un önünde sadece bir round vardı. Sadece bir round direnirse yeni şampiyon Riddick Bowe olacaktı.
Proved himself through his cruiserweight career.
Evander'ın tüm saldırılarını bertaraf eden Riddick Bowe on iki round sonunda yeni dünya ağır siklet boks şampiyonu oldu.
All of the years he was the championship from Tyson. Courage, spectacular is the muscle. More respect
Evander Holyfield daha sonra Alex Stewart ile dövüşüp Riddick Bowe ile ikinci defa kapışacak ve rövanşı alacaktı.
and courage.
For the winner by unanimous decision and new heavyweight champion of the world, Riddick Big Daddy Bowe! Champion, Olympian, two-time world
And here is the fallen champion, beaten, but perhaps more champion tonight than ever before.
Never seen a, such a spectacular heavyweight fight. Evander Holyfield.